Herkese merhaba. Acil Matematik Yayınları 9. Sınıf Kış Ödev Föyü'nün üslü sayılar konusundaki test 2 ile devam ediyoruz. Çözümlerimize başlayalım arkadaşlar. Soru 1'i hemen okuyalım. İsmail ve Burak 200 basamaklı bir merdivenin basamaklarını boyayacaklardır. Merdivenin ilk basamağının numarası 1 ve son basamağın numarası 200'dür. A ve B birer tam sayı olmak üzere İsmail 2 üzeri A numaralı basamakları, Burak 4 üzeri B numaralı basamakları boyayacaklarına göre merdivendeki kaç basamağı beraber boyamışlardır? Arkadaşlar burada aslında İsmail'in boyadığı basamakları bulmak yerine direkt Burak'ın boyadığı basamakları bulabilirsiniz. 4 üzeri B'yi boyayacaktı Burak. B tam sayı, yani 4'ün bir nevi tam sayı kuvvetlerini bulalım. 4 üzeri 1 4, 4'ün karesi 16, 4'ün küpü 64, 4 üzeri 4 256 ama basamak 200'e kadardı. Sonuçta 4'ün her kuvveti 2'nin de bir kuvveti olacağı için İsmail de bu 3 basamağı boyayacaktır. Yani ikisi beraber ortak olarak 3 basamak boyamışlardır diyebiliriz. 2 ile devam edelim arkadaşlar. 12 üzeri x eşittir 5 olmak üzere alttaki ifadenin değerini sormuş bize. Hani ben öncelikle şunu yapmak istiyorum. Paydadaki bir ifadeyi yukarıya alırsam kuvveti eksiyle çarpılır. Yani 2 üzeri x eksi 1 çarpı 3 üzeri x artı 1 çarpı 2 üzeri x artı 2. Yani ilk başta şununla başlamak istemedik. Tabanları hani bölüyorsak üstteki kuvvetten alttaki kuvveti çıkartıyorduk ya. Bununla başlamak istemedik arkadaşlar. Şöyle yapacağım çünkü. Yukarılar bakın x eksi 1 veya x artı 1. Yani herhangi iki tane ifadenin toplamı veya farkı şeklindeyse bunları bu şekilde ayıralım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 1. 3 üzeri x çarpı 3. 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi. Dostlar bakın üstler aynıysa tabanlar çarpılır diyorduk ki hep. 2 çarpı 3 6, 2 de çarparsam şu 3 ifadenin çarpımı 12 üzeri x gelecektir ki bize verilen ifade 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 2'nin karesi 4. 12 üzeri x 5, 3 çarpı 4 12, 2'ye bölersem 6 gelecektir. Yani doğru cevap seçeneğimizi kolay bir şekilde bulabiliriz. Soru 3'te devam edelim. Bildiğiniz kuvvetleri farklı olan ama tabanları aynı olan üslü ifadelerin toplamı ve çıkarması alakalı bir soru sorulmuş. Hani 2 üzeri 7 parantezinde de alabilirsiniz. Yoksa hepsini birbirine benzetip adet şeklinde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bakın 2 üzeri 7 parantezinde alalım dostlar. 2 üzeri 7 alırsam buradan 4 tane kalacak. 2 üzeri 7 alırsam buradan bir tane kim kalacak? 2 üzeri 7 alırsam buradan sadece 1 çarpanı kalacaktır. Bölü. Alt tarafları da 2 üzeri 7 parantezine alırsak yani 7 tane 2'yi dışarıya aldım düşünün. Bu 2 üzeri 9 yani 2 tane 2'm kalacak. Buradan da 7 tane aldığım için buradan da 1 tane 2'm kalacak diyebilirim.
Dostlar 2 üzeri 7'ler sadeleşsin. 2 üzeri 4 16. Eksi 2 14. 1 daha eklersem burası 15 geldi. 2'nin karesi 4. 2 daha eklersem 6. 3 ile sadeleştirirsek doğru cevap seçeneğimiz 5 bölü 2 olarak gelecektir. Dördüncü soruya geçelim. Bir civciv yetiştirme tesisinde A, B, C, D, E ve F bölümleri bulunmaktadır. Yukarıdaki yazılış sırasına göre her bir bölümdeki civciv sayısı hemen öncekinin 2 bölü 5, pardon 2,5 katıdır. Yani 25 bölü 10, yani 5 bölü 2 katıymış arkadaşlar. Şunu yazalım. A bölümünde 320 civciv olduğuna göre F bölümünde kaç tane civciv vardır? Arkadaşlar biz A'yı biliyoruz. B, C, D, E, F. Yani F'ye kadar gideceğiz. 320 civcivim vardı. Bakın 1 kere 5 bölü 2 ile çarparsam 5 bölü 2 katı bana B bölümündeki civciv sayısını verecek. C'yi de bulmak için bir kere daha aynı şekilde D, E ve F için de tekrar tekrar 5 bölü 2 ile çarpıyorum. Toplamda 5 kere çarptık. Bakın 320 çarpı 5 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5, yani paydayı direkt 32 olarak yazalım. Sadeleştirirsek buradan 10 kalacak. Bizim doğru cevabımız 10 çarpı 5 üzeri 5. Ama şıklarda yok. Bunu düzenlemiş. 10 yerine 2 çarpı 5 yazalım dostlar. Tabanları aynı çarpıyorsak 2 çarpı 5 üzeri bu ikisini 5 üzeri 6 olarak birleştirmiş. Yani doğru cevap seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. Ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıda bir logaritma makinesi verilmiştir. Bakın cihazı inceleyelim. Log a x eşittir c şeklinde bir ifade yazılmış. Logaritma makinesinde bu a, c ve x'lerin olduğu kutular arasında şöyle bir bağlantı varmış arkadaşlar. Bakın ne yapmış, bunu inceleyelim biz. X eşittir a üzeri c. Yani şöyle düşünebiliriz bakın. Bu alttaki kutunun üzerine buradaki kutuyu yazmış ve buraya eşitlemiş diyebiliriz. Yani kısacası a üzeri c eşittir x yapmış. Bu hareketi yapmış. Şimdi aşağılara doğru devam edelim arkadaşlar. Buna göre bu iki kutudan A ve B'nin çarpımını soruyor. Şimdi ben makinedeki ifadeyi şöyle biliyordum. 5 üzeri A eşittir 4. Aynı şekilde 8 üzeri B eşittir 125 diyebilirim dostlar. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın 8 nedir? 2'nin küpü. Eşittir 125'te 5'in küpü diye yazalım. Hani şu üstün üstü olduğu zaman yer değiştirirsem B ile 3'ü yer değiştiriyorum. Kuvvetler aynı olduğu için alt kısımlarda birbirine eşittir. 2 üzeri B eşittir B diyebilirim. 2 üzeri B eşittir 5 diyebiliriz. 5 gördüğüm yere gelip burada 2 üzeri B yazıyorum. 4'e 2'nin karesi de yazalım. Üstün üstü varsa ne olacak burası? Çarpılacak. 2 üzeri A çarpı B. 2'nin karesi ise tabanları aynısı üstler eşittir. A çarpı B'nin de 2 yazabilirim dostlar. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı olacaktır.
Soru 6 ile devam edelim arkadaşlar. 3 üzeri 7 eksi 6 çarpı 3 üzeri 3. Bakın bu sefer paranteze almayla değil de adet misali yapmaya çalışalım. Tabanlar aynı ama üstler farklı. Şimdi 3 üzeri 7 şöyle yazdığımı düşün. 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 3. Eksi 6 çarpı 3 üzeri 3 bölü 75'te, yani açmayalım, 75'in karesi olarak kalsın. 3 üzeri 4 nedir arkadaşlar? Şu kısım 81 demektir. 81 çarpı 3 üzeri 3 eksi 6 çarpı 3 üzeri 3. Yani 81 tane 3 üzeri 3'ten 6 tane çıkartırsam ne olacak? 75 tane 3 üzeri 3 kalacaktır. Bölü 75'in karesi de 75 çarpı 75 olarak yazalım artık. Bakın bunları sadeleştirdik. Buradan 3 üzeri 3 27'dir. 75'e bölersek 3 ile sadeleştirelim. 9 bölü 25 olarak doğru cevabımızı bulacağız arkadaşlar. 7. sorumuza devam edelim. A, B, C, D bir kutucuk verilmiş. Ve ne yapmış arkadaşlar? Bakın şu ikisini toplayıp sağ üsttekinin karesinden sol alttakinin karesini çıkarmış. Hızlı bir şekilde yazalım. Bu ikisinin kareleri toplamı 24'ün karesi 6, 6'nın karesi bölü 24'ün karesi eksi 6'nın karesi diyebilirim. Dostlar şöyle yapalım bakın. 24 nedir? 6 çarpı 4. Burası da 6'nın karesi. Yani şöyle düşünecek olursam 24 yerine ben 4'ün karesi çarpı 6'nın karesi yazabilirim. Bölü aynı şekilde 24'ün karesi yerine buradan 4'ün karesi çarpı 6'nın karesi yazabilirim. Hani buradan sonra şunu düşünebilirsiniz. Hani 4'ün karesi 16. 6'nın karesi parantezine de alabilirsiniz. Veya paranteze almak istemiyorsanız 4'ün karesi hesaplanabilir çünkü. 4'ün karesi nedir? 16'dır arkadaşlar. 16 tane 6'nın karesine bir tane daha eklersem 17 tane 6'nın karesi olur. Aynı şekilde 16 tane 6'nın karesinden bir tane çıkartırsam 15 tane 6'nın karesi olur diyebilirim. Bakın 6'nın karelerini sadeleştirirsem doğru cevap seçeneğimiz 17 bölü 15 olarak gelecektir. Soru 8 ile devam edelim. Aşağıda bir dikdörtgen verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin çevresi 3 çarpı 2 üzeri 6 santimetredir. Hemen başlayalım arkadaşlar. Burası 2 üzeri 5, 8 nedir? 2'nin küpü. Üstün üstü varsa çarpalım. 2 üzeri 3 üzeri 2 yani 2 üzeri 6 santimetre diyebilirim. Çevre dediğimiz nedir? Kısa kenar artı uzun kenarın toplamının ilk katı. Şimdi toplayalım arkadaşlar. 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 5. Bir de bunu 2 ile çarpacağız. Şimdi dostlar ne yazacağım? 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 5 nasıl toplarım? Tabanları aynı ama üstler farklı. Üstleri benzetelim. Yani 2 üzeri 6 2 çarpı 2 üzeri 5 olarak yazalım.
2 tane 2 üzeri 5'e bir tane daha eklersem burası 3 tane 2 üzeri 5 olacak. Bir de dışarıda 2 katımız vardı. 2'yi de içeriye dağıtırsak 3 çarpı 2 üzeri 6 olarak gelecektir. Çevresi 3 çarpı 2 üzeri 6. Yani birinci öncülümüz doğru. Alan demiş. Hemen alanı şurada bulalım. Nedir arkadaşlar? Farklı uzunluklar çarpımı, farklı kenarların çarpımı. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 5'ten ne olacaktır dostlar alan? 2 üzeri 11. Yani ikinci öncülümüz yanlış. Uzun kenar kısa kenarın iki katıdır demiş. Uzun kenar 2 üzeri 6, kısa kenar 2 üzeri 5. Bölersem kaç geldi? 2 geldi. Evet, üçüncü öncülümüz de doğru. Yani doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Hemen soru 9'a devam edelim arkadaşlar. Öncelikle işaret incelemeleri yapalım. Negatif bir sayının tek kuvveti yine negatiftir. Eksi 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 9. Negatif bir sayının tek kuvveti yine negatiftir. Yani burası eksi 9 üzeri 3 olarak gelecektir. Hani şu eksileri götürebilirim. Şu eksileri götürebilirim. Buradaki eksiyi çarparsam artı olacaktır. Onları direkt silelim. Buraya da 9 üzeri 3 olarak yazalım. Bölü. Kuvvet çift direkt eksi yok edecek. 10 üzeri 6, 15 üzeri 4. Şimdi arkadaşlar düzenlemelere başlayalım. Yukarıyı ellemiyorum. 2 üzeri 5, 5 üzeri 9. Bir tek 9 üzeri 3'ü 3 üzeri 6 olarak yazalım. 9 3'ün karesidir. Kuvveti 3 ile de çarparsak 3 üzeri 6 olacak. 10 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 5. Yani 2 üzeri 6, 5 üzeri 6. 15 nedir? 3 çarpı 5. 3 üzeri 4, 5 üzeri 4 diyebilirim. Şimdi dostlarım son bir satır daha yazalım. 2 üzeri 5, 5 üzeri 9, 3 üzeri 6 bölü. Tabanları aynı çarpıyorsam bakın şunları ikisini yazacağım. 5 üzeri 10, 2 üzeri 6 ve 3 üzeri 4. Şimdi gerekli sadeleştirmeler yapalım arkadaşlar. 5 üzeri 10, 5 üzeri 9 sadeleştirirsem altta bir tane 5 kalacak. 3 üzeri 4, 3 üzeri 6 bunları sadeleştirirsem yukarıda 2 tane 3 çarpanım kalacak. En son 2 üzeri 5'leri sadeleştirirsem altta bir tane de 2 çarpanım kalacak. Yani ne geldi? 9 bölü 10 geldi diyebiliriz. Yani bu da nedir arkadaşlar? 0,9. Yani doğru cevap seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. Soru 10 ile devam edelim arkadaşlar. 9 üzeri A bölü 3 üzeri 5'tir. 1 bölü 3 ve 3 üzeri B eksi 9 üzeri A 18 demiş. Şimdi önce şurada bir çapraz çarpım yapalım. 3 tane 9 üzeri A eşittir 3 üzeri B. Şimdi bakın alttaki ifadede 3 üzeri B gördüğüm yere 3 çarpı 9 üzeri A yazarsam. 3 çarpı 9 üzeri A eksi 9 üzeri A eşittir 18. 3 taneden bir tane çıkarsam şuraya doğru yazalım. Düzgün yazalım. 3 tane 9 üzeri A'dan bir tane çıkarsam 2 tane 9 üzeri A kalacak.
İkileri sadeleştirirsek 9 üzeri a 9, yani a buradan 1 gelecektir arkadaşlar. 9'un birinci kuvveti 9'dur. A1 ise şimdi gelip bakın şu ifadeyi zaten burada çapraz çarpım yapıp bulmuştuk. A1 ise bunu burada yerine yazalım. A1 ise 9 üzeri 1 9, 3 kere 9 27. 3'ün ancak 3. kuvveti 27 yapacaktır. Yani B'yi de 3 olarak bulacağız. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Soru 11 ile devam edelim arkadaşlar. 1 bölü 32 üzeri eksi 0,6. Bakın önce buraya bir düzenleyelim. Sonra buraya bir düzenleyelim. 1 bölü 32 nedir arkadaşlar? 32 2'nin 5. kuvveti. Payda da olduğu için 2 üzeri eksi 5 olarak yazalım. Eksi 0,6 nedir arkadaşlar? 0,6 6 bölü 10 yani 3 bölü 5. Şunu da gelip buraya eksi 3 bölü 5 olarak yazalım. Üstün üssü varsa çarpılır arkadaşlar. Eksi 5 ile eksi 3 bölü 5 çarparsam 3 gelecektir. Yani burası 2 üzeri 3. Çarpı 0,125. Bu nedir dostlar? 125 bölü 1000 yani sadeleştirirsek 1 bölü 8. Hemen bunu da şöyle 1 bölü 8 olarak yazalım. Artı x üzeri eksi 1 yani 1 bölü x eşittir 3. Dostlar buraya 2 üzeri 3 bulmuştuk. 2 üzeri 3 yani 8 demek. 8 çarpı 1 bölü 8 1 yapacak. Demek ki 1 ile ancak 2'yi toplarsak 3 olacağı için 1 bölü x'e 2 diyebiliriz. Çapraz yer değiştirirsek x de buradan 1 bölü 2 olarak gelecektir. Tam sayı taban ve üssü birden büyük doğal sayı olacak biçimde üslü sayı şeklinde yazıldığında taban ve üssün toplamının en büyük değerine pozitif tam sayının gücü denir demiş. Bakın dostlar örneklere bakalım. 64 eşittir 2 üzeri 6. 64 4 üzeri 3, 64 8'in karesi. Şimdi taban ve üssü toplarsam 8, 7, 10. En büyük 10 geldiği için 64 sayısının gücü 10'dur demiş. 3 üzeri 8'i inceleyelim. Şimdi 8 nedir? 1 çarpı 8 veya 2 çarpı 4. İşte hemen şuradan başlayalım. 8'i ben şöyle yazabilirim değil mi? 2 çarpı 4 mantığıyla 3 üzeri 2 üzeri 4 veya 3 üzeri 4 üzeri 2 diye yazabilirim. Veya nasıl yazabilirim arkadaşlar? 3 üzeri 1 üzeri 8 veya 3 üzeri 8 üzeri 1. Yalnız bize ne demiş dostlar? Taban ve üssü birden büyük doğal sayı demiş. O yüzden bunu eleyebilirim. Bu zaten 3 üzeri 8. Toplarsam bu 3 artı 8'den gücü 11 gelecek. 3 üzeri 4 nedir arkadaşlar? 81. 81'in karesi. Toplarsam taban ve üssü 83 gelecektir. Son olarak bunu da yapalım. 3 üzeri 2 9'dur. 9 üzeri 4. Yani toplarsam ne olacak arkadaşlar? 9 artı 4'ten 13. Evet, bu sayının gücü en fazla 83 olabilirmiş diyoruz.
İkinci testimizin son sorusunu hemen çözelim dostlar ve bu testi de burada bitirelim artık. Özkan öğretmen matematik dersinde anlattığı özdeşliklerle ilgili içerisinde çokgenlerin de yer alacağı bir örnek sorunun öğrencilerin ilgisini çekeceğini düşünmüş ve böyle bir soru hazırlamak için aşağıdaki iki işlemi tanımlamıştır diyor. İşlemlere bakalım. Birinci işlem, bir çokgenin içinde bir sayı varsa bu şeklin değeri çokgenin kenar sayısının bir eksiğinin çokgen içindeki sayının üst olarak yazılmasıyla oluşan üslü işlemi sonucudur diyor. Bakın arkadaşlar, içeride 2 var. Çokgen 5 kenarlı, 1 eksi 4. 2 üzeri 4. Bir çokgenin içerisinde x türünden bir ifade varsa bu şeklin değeri çokgenin kenar sayısının bu ifadede x yerine yazılmasıyla elde edilen sayı eşittir demiş. Şimdi dostlar bakın ikinci örneğe bakalım. İçeride x'li bir ifade var. Kenar sayısı ne? 4. Yani kenar sayısını buradaki x gördüğü yere yaz demiş. Eğer sayı olursa kenar sayısının bir eksiğini kuvvet olarak yaz demiş. Şimdi ben bu şekle bakıyorum. Burası nedir arkadaşlar? Bir üçgen ve içinde de bir sayı var. O zaman benim bu üçgen ilk kısımdan çıkartacağım olay nedir? 9996'nın kenar sayısı 3 olduğu için bir eksiğini üzerine yazmak. Şimdi bu sefer ne oldu arkadaşlar? X'li bir ifade geldi bunun içerisine. Kaç kenarlı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenarlı. X'li bir ifade olursa adam ne demiş? X gördüğü yere kenar sayısını yazsın. Tamam, 8 kere 2 16. Bakın buradan da ne yapalım? 9996'nın karesi eksi 16 ya da 4'ün karesi deyip 2 kare farkından açalım. Neydi 2 kare farkı arkadaşlar? X kare eksi y kare. Herhangi iki ifadenin karesini birbirinden çıkartıyorsak x eksi y çarpı x artı y diye bir özdeşliğimiz vardı. Bunu bu şekilde açabiliyorduk. Hemen buradan devam edelim. Bakın 9996 eksi 4 9996 artı 4 dersem buradaki sağdaki çarpan ne gelecek arkadaşlar? 10.000. Burası 9992. Çarparsam sonra 4 tane 0 ekleyeceğim. Yani totalde ne olacak arkadaşlar? 8 basamaklı bir sayı oluşacaktır. İkinci testimizde burada bitiriyoruz dostlar.